Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün SnowRunner'dayız. Çok uzun bir süredir oynayamıyordum oyunu. Daha doğrusu ben bir kere girdim ama videosunu çekmedim. Sonra da çok fark ettim ki özlemişim yani oyunu. Oyuna yeni bir sezon geldi. on ikinci sezon geldi. Ve yeni araçlarla yeni bir harita geldi. Yeni haritaya girebiliyorum ama yeni araçları bulmamız gerekiyormuş. Şimdi yeni haritamız şurası. North America, yani Kuzey Amerika diye geçiyor. Kuzey Carolina'da. Daha hiç girmedim. Sizlerle beraber gireceğiz. Aynı zamanda da işte gezeceğiz. Bu aracımızla beraber haritayı birazcık keşfedeceğiz bugün. Yani görev yapabilir miyiz bilmiyorum ama en azından haritayı keşfedelim istedim. Şuradan şeyi de göstereyim. Gelen araçları göstereyim. Bir tanesi şu olması lazım arkadaşlar. Şöyle scout aracı, yani gezme aracı. Ama yani şu anda açamıyorum tabii. Önce bulman lazım aracı diyor. Yanlış hatırlamıyorsam buydu. Yani bakayım yine ama diğerlerine hiç benzemiyor. Sonra bir tane de kamyon var. Evet, hemen bir baktım geldim arkadaşlar. Araç da buymuş. Yani kamyon da şuymuş, F E M diye bir araç. otuz yedi A T. Yani bunların ikisini de şu anda kullanabiliyoruz. Bu zaten North America'da, yani Kuzey Amerika'da kullanılmıyormuş. Herhalde Rusya için falan yapılmış bir araç, bilmiyorum. Ben her neyse şöyle bir mod bulmuştum. Scout araçlarda, yani gezi araçlarında şöyle bir mod, Trophy Scout diye bir şey. Yani bu araçlarda zaten lisans olmadığı için kullanamıyorsunuz. Yani başka isimlerle anca şey yapmışlar. Mitsubishi Pajero'ya benziyor bence bu. Herhalde odur diye tahmin ediyorum. Şimdi kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz deyip garajdan ayrılalım. Haritayı keşfetmeye başlayalım artık beraber. Allah! Bayağı garip bir çıkış oldu. Şöyle aracın içine bakın. Aa, sağdan direksiyonlu. Tüh. Ana, Toyota şeyi var, amblemi var. Araba Toyota da olabilir o zaman. Yani camlarda film falan var. Şöyle bir çalıştırayım. <laughs> Sese bak. Oo, bayağı bir dizel dumanımız var yani. <laughs> Kara duman. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani hemen nasıl yapıyorduk onu ya? Dur bir dakika, bağlama. Heh, hemen ilk şeyden gece başlamayalım. Şöyle sabah erken saatlerde başlayalım ki etrafı bir görelim. Hadi bakalım, gidiyoruz. Daha garajın içerisinde bile sulara girdik. Ne yapacağız bakalım. Şimdi nereye gideceğiz? Şurada bir şey varmış. Gözcü kulesi. Önce oraya gidelim, bir keşfedelim bakalım. Bu araç pek hızlı gidemeyecekmiş gibi gelmeye başladı ama.
Allah, çok da ses çıkartıyor. Yine şöyle dışarıdan kullanayım da etrafı görelim. Aracı biraz yapılandırdım güya. <laughs> Ama çok da efsane olmamış. Aa, şey dört çeker mi kapalı acaba ya? Heh. Ya günahını almışız. Dört çekeri kapalıymış. Aslan gibi çıkıyor be. O zaman bu araç Toyota mı? Land Cruiser'ın eski kasası falan olabilir. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu yukarıyı gösteriyor şey. Allah Allah. Şöyle ileriden bir geçiş falan mı var diyeceğim ama. Sanki şuralardan... Dur bakacağız. Hadi bakalım aslan. Yürü. Etrafı bir görelim. Işıklarımızı da yakalım da. Abo. Çamur içinde kaldık. Bu arada bu oyun online'da oynanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha başaramadım ama bir online'da oynamak istiyorum takipçilerimle. Sizler de eğer bu oyunu oynuyorsanız keyifle ve seviyeniz de iyiyse, yani öyle oyuna ilk defa girdim abi <laughs> diye gelmeyin. Seviyeniz varsa, araçlarınız varsa beraber oynayabiliriz. Zaten bir iki kişi vardı. Discord kanalıma geldiler ama bir türlü şey yapamadık. Günü ayarlayamadık. Yoksa çekeceğiz yani beraber videosunu. Oyun multiplayer oynayınca çok daha zevkli oluyor. Çünkü birbirinize yardım ediyorsunuz. Devrilen mevrilen oluyor böyle. Enteresan şeyler yaşanıyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Yani hem kamerayı hem aracı kontrol etmek özellikle işte direksiyonla oynarken çok zor oluyor. Ondan şikayetçiyim. Bak bak nasıl çamur sıçratıyor bak. <laughs> Bu harita bayağı böyle çamurlu. Yalnız yukarıda akbabalar mı uçuyor, ne oluyor? Çamurlu bir haritaymış. Oo, araca laf ettik ama buralara benim diyen araç girip de çıkamaz. Ben size söyleyeyim. Biz çok başka yerlere gitmeye başladık gibi geldi bana ya. Şurada hemen bir haritamıza bakalım. Heh. Evet, şimdi oldu. Buradan sağ. Sinyal ver. <laughs> Vay arkadaş ya. Ben ekrandaki her şeyi kapattım. Şöyle çok temiz sade bir görüntü olsun sizler için de. Benim için de diye. Zaten çok harita yok oyunda. Yani küçük harita gibi bir şey yok. Ekstra işte şeyleri falan görebiliyorsunuz. Vitesi mitesi. Ben de onları görmek istemiyorum açıkçası. İşte dört çarpı dört açık mı? Kilitli diferansiyel açık mı falan filan. Onların hepsini görebiliyorsunuz ama zaten <laughs> seslere bak. Bayağı çamur içindeyiz yani. Oraya nasıl çıkacağız biz? Sorma sahip. Ha, biraz daha gidersek şu ileriden çıkış vardır bence. En azından şu ilk şeyi açalım. O aynı zamanda buradan mı gideceğiz? Aynı zamanda görevleri de açıyor. Haritayı açtığınız zaman. Yani bu Gözcü Kulesi'ne gittiğinizde haritanın bir kısmını açıyor ve o kısımdaki görevleri de açabiliyorsunuz. O açıdan güzel oluyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Toyota olabilir mi bu ya? Eski kasa Land Cruiser olabilir. Ya bana daha çok ne demiştim videonun başında, Mitsubishi mi? Mitsubishi'ye benzettim dedim galiba. Pajero. Allah. Bu ne ya? Taşlardan gideceğim. Şöyle biraz uzaklaşayım. Sizler de görün. <laughs> Kayalardan falan bayağı... Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şey arkada kaldı. Şurada bir yol var. İleride olabilir. Biraz gidelim ya. Direksiyon tepkileri inanılmaz bu oyunda. Hani direksiyonunuz varsa ne yapın edin bu oyunu alın arkadaşlar bir yerden. Çünkü gerçekten direksiyonla oynaması çok zevkli. Oyunda şey de var. Böyle sezonlar var. O sezonlarda işte yeni araç çıkıyor. Hani D L C gibi. Yeni harita çıkıyor. Zaten öncekini bitirmiş oluyorsunuz falan. Benim daha oynamadığım bir sürü harita var bu arada. Ben biraz geç başladım çünkü. Oyunun bende şeyi vardı. Ne derler? Normal versiyonu vardı. Sonra abi biz bayağı saçma sapan bir yerlere gidiyoruz ama. Neyse, bulacağız herhalde o yolu. İşte bu sezon olayını falan keşfettim. Epic Games'ten almıştım ilk başta. Epic'te işte sezonlar yoktu bende. Sezonları ayrıca satın almamıştım. Sonra Steam'de bu dolar kuruna geçmeden önce güzel bir kampanyayla oh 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 çok bir dakika bayıldık. Hemen şöyle vincimizi atalım.
Güzel bir kampanyayla üç sezonu birden aldım. Yani Epic'teki oyunumu kullanmamayı göze alarak. Orada zaten çok ilerlememiştim. Sonra baktım böyle daha güzel oluyor. Şimdi dördüncü sezon gelecekmiş sanırım. Season Pass. Sezon bileti diyelim yani. Dördüncü sezonun biletini alır mıyım bilemiyorum. Şimdi tabii bu Steam'in dolar kuru olayı bayağı sıkıntı yaratıyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz oraya gidemiyoruz ya. Buralardan falan hiç yol yoktu. Allah Allah. Hiç geçiş yok yani arada. Hani başka böyle scout araçlarım da var. Onlardan birini alıp olmadı dalacağım şeye yani böyle ormanın içine. E kaldık. Bas geri. Anam geride gidemiyoruz. Vallahi bayağı bir çamura gömüldük. Çek baba çek. Çek baba çek. Şuralardan bir yerden tutunursak. Hadi hadi hadi. Yerdeki dala tutunduk. <laughs> Tutunacak dalımız yok yani. Oğlum senin üstünden geçmem lazım zaten. Heh. Evet. Bayağı su içindeymiş yani bu harita. Evet, bir fotoğraf almak zorundaydım. Allah Allah. Yanlış yere girdik ya. Çek beni çek. Heh. Baksana girdiğimiz çamurlar falan ne kadar güzel gözüküyor ya. İnanılmaz. Bu oyunun eski videolarını, yani yaptığım eski videoları, çektiklerimi izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim. Hatta bir ara çok güzel böyle online'da oynuyorduk. Ama şu an ekipçe buluşamıyoruz. Yine öyle bir şey yaparsak online'da yine oynarız arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerden de oynayanlar varsa Discord kanalıma gelirlerse oradan belki beraber şey yapabiliriz. Takılırız yani. Yani bu oyuna gönül vermiş, bu oyunu sevmiş kişilerle oynamak isterim açıkçası. Çünkü gerçekten öyle kısa süreli oynanacak bir oyun değil yani.
Modlar var. Modlara hemen ulaşabiliyorsunuz. Yani mod indirmek de kurmak da çok kolay. Bir zorluğu yok yani mod olayının. Bazı modlar şeyi bozuyor ama oyunun hani zorluğunu o kadar azaltıyor ki keyif alamıyorsunuz böyle oyundan. Çok fazla böyle yüklenmişler araca gibi. O zaman da hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor yani <laughs> böyle araç kendi kendine gidiyor zaten. O kadar şeyleri sevmiyorum ben. O kadar basitleştiren modları sevmiyorum açıkçası. Şimdi buradan sağdan gidelim. Eastfield diye bir yere geldik. Burada bir şeyler var ama buralar nedir bilmiyorum. Bayağı adamın bahçesinde şey var ya, göl var. Şurada bir yer var. Burası nereye gidiyor acaba? Onlar görevler büyük ihtimalle. Şimdi zaten şeyi açabilirsek görevler de açılır diye düşünüyorum. Eastfield'a geldik. Böyle küçük kasabalar falan da var. İçinde gezebiliyoruz. Kasabalardan da görevler gelebiliyor bize. Şurada bir servis kısmı varmış. Servis hub. Orayı şöyle açmış olalım. Şurada bir şey gösteriyor. Bir girelim bakalım. Evet, burada bir tane trailer var. Bir trailer keşfettik. Sideboard. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Bizim... Ya gerçekten oraya gidiş yok ya. Şu yoldan mı gidilecek acaba? O yola nasıl giriyoruz? Dur bakayım, şu arkadan geçiş varsa oradan bir gidelim. Şuralardan bir yerden geçebilmemiz lazım. Şurada bir yol var. Duvarlar da var ama Allah Allah. Ağaçları, dalları kıra kıra geçtik. Evet. Süspansiyonlar inanılmaz yalnız araçta. Şimdi ana şey var. Feribot var. Vay, çok güzelmiş manzara. Evet, yola devam edelim. Manzaraya daldık.
Yavaş yavaş, sakin ol şampiyon. <laughs> Yolda, yolda tutamamaya başladım aracı. Ha, bu arada yakıtımız ne kadar? Tabii hiç ona bakmadım ama. Allah, yakıtımız kalmamış. Yukarıda bir yakıt şeyi vardı. Depomuz. Ka- küçük bir şeydi galiba ama. Belki işimizi görür. Fena gitmiyor araç. Yani göründüğünden iyi gidiyor açıkçası. Ben bu kadar gidebileceğini düşünmemiştim. Sanki şimdi o şeye doğru, Gözcü Kulesi'ne doğru gidebiliyoruz gibi geldi bana. Hiç görev çıkmadı karşımıza. Yani normalde böyle geçerken birkaç tane görev görmemiz lazımdı. Görevleri bu kadar gizlemiş olamazlar ama bilemiyorum. Hop. Evet. Çok güzel siyah duman atıyor. Bu siyah dumanı azaltabiliyorsunuz da. Ben şimdi fazla olanını seçtim. İki seçenek vardı. Ha bir dakika dur. Tam en kötü yerde durduk ama nasıl gideceğimize bakmam lazım. Evet, düz gidiyoruz. Bas yavrum bas. Bazen bu mouse'la ilgili bug oluyor. Şu fare imleci gitmiyor ortadan. Neden oluyor bilmiyorum ama kayıtta da gözüküyor sanırım. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani oyundan çıkıp tekrar girince genelde düzeliyor ama neden oluyor bilmiyorum. Allah Allah. Arada mikrofona vuruyorsam ses geliyorsa kusura <laughs> bakmayın. Çünkü direksiyonu kontrol etmeye çalışıyorum. Şöyle bunu kendime doğru yaklaştırayım. Evet, bayağı yukarılara çıktık. Burada da böyle bir kasaba gibi bir şey var. Ha bak, bir şeyler keşfettik yine. Büyük ihtimalle bunları taşıyacağız. Şu aracı taşımayacağız ama. Şimdi bu sol tarafa gidemiyoruz galiba. Orası sanki tıkalı gibi. Hayda, öbür yoldan gidecekmişiz. Ulan tüh be. Hemen gidelim. Daha fazla zaman kaybetmeden. Ben çünkü o şeyi, Gözcü Kulesi'ni keşfetmeden bitirmeyeceğim bu videoyu yani. Oraya gideceğim abi. İnat ettim. Şöyle biraz içeriden de kullanayım mı? İçeriden tabii gözükmüyor çoğu şey. O yüzden biraz zor oluyor kullanması. Hani normalde böyle kafanı öne ittirirsin ya. Onu da yapamıyoruz.
Evet, evet, buradan döneceğiz. Aha, çamura bak. <laughs> Evet, silecek. <laughs> Silecek yok. <laughs> Önce, ön camdaki çamur buradan da gözüküyor. Allah, dışarıya çıktık. Araç böyle kendine bir atı veriyor oralara buralara. Buna benzer oyunlar çıktı. Bunun yarışları marışları çıktı hatta, işte offroad yarışı diye. Mobilde çok mesela var. E, offroad simülasyonları. Ama bu oyun tadı başka ya. Bir kere direksiyonla oynuyorsun yani mobil oyunlar direksiyonla oynanmadığı için bir kere oradan eksi. Direksiyonunuz varsa dediğim gibi arkadaşlar, yani bu oyunu oynamanız lazım. Bu oyun direksiyon için yapılmış en güzel oyunlardan biri bence. Bayağı yoruyor bu arada. Hani böyle bunu bir iki saat oynadığınızda bayağı oh oh oh. İyi ki şnorkeli takmışım var ya, suyun içine girdik resmen. Bir iki saat oynadıktan sonra bayağı yoruluyorsunuz yani kollar ağrıyor. Bir de mesela gitmeyen araçlar var. Şimdi bu gidiyor. Gitmeyen araçlarla bir yerde kalıyorsunuz. İşte yükünüz devriliyor falan. O arada başka bir aracınızı getirmeniz gerekiyor. Yani tek başınıza oynadığınızı düşünüyorum. Bunlar bayağı büyük uğraşlar sizin için. Evet. Şu yazan sayı, maviyle yazan sayı metre aslında. Yani yüz metre, doksan metre kalan metre sayısı ama o kadar metreye gitmek bile bu oyunda <laughs> bazen çok zor olabiliyor. on beş metreye gidemediğimi hatırlıyorum mesela bir keresinde. Görüyorum böyle gitmem gereken yeri. Bir türlü gidemiyordum. Allah. Lastikler falan tabii çok güzel oldu. Ben biraz modifiye ettim aracı. O yüzden de gayet güzel geldik. Evet. Şöyle aracın nasıl stop ediyordum ya? Heh. Şöyle sesini kapatalım. Bayağı bir yer açıldı gördüğünüz gibi. Buraların hepsini açtı. Burası garaj. Garajdan bayağı buralara kadar dolanıp şöyle gelmiş olduk. Yani garajdan çok yakın diye düşünmüştüm ben orayı ama tabii şu çıkışları kapatmışlar. O yüzden de ta buralara kadar şöyle dolandık. Ama şurada bir şeyler varmış. Asıl gitmemiz gereken yerler. Bir de buradan mesela başka bir yere geçebiliyormuşuz. Çünkü şöyle göstereyim. Ay, zamanı atlattım. Tüh. Bu, bu da değil. Nasıl gidiyorduk ya şeye? Garaja gittiğimiz zaman mıydı o?
Ee, ana, ana harita, o kornaya bastım. Ana haritaya nasıl gidiyorduk ya? Global Map. G. Heh. Bakın şu Reactive Zone, e, Oviro Hills ve Flat, Flatland diye üç tane daha farklı yeri var bu haritanın. Bu sadece bir tanesi. Ve onu bile şu anda açmış değiliz. Gördüğünüz gibi bayağı aşağılara kadar gidiyor. Bayağı e, şey var. Yapılacak iş var. Sol tarafta da çok şey varmış. Bakın sol tarafta da bir tane Watchtower varmış. Keşke oraya gitseymişiz. <laughs> Daha kısa sürermiş. Neyse, bayağı güzel bir harita gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle recover diyelim. Garaja tekrar bir geri dönelim. Ee, aracımızı şurada bir şey yapalım. Diğer araçları bulup da işte çıkartmam lazım. Artık onları nereden bulacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum ama eğer bulabilirsem onlarla da oynamaya devam ederiz. Yani şu Scout aracını mesela merak ettim. Çok kötü gözüküyor ama bakın gidip bulman lazım diyor. <laughs> Çirkin gözüküyor ama yine de belki bulursak kullanırız diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.